Evet, doğru denklemlerinden y ekseninin nerede kesildiği, x eşittir üç doğrusunun nerede kesildiğini elde edelim. Y ekseninin üzerinde x'in sıfır olduğu bilinir. X gördüğümüz yere sıfır yazalım her iki denklemde de. Burada sıfır yazdığımda y'nin üç, burada sıfır yazdığımda y'nin bir olduğu bulunur. X eşittir üç doğrusunun nerede kestiğini bulabilmek için de x'e üç yazıyoruz. Burada üçler sadeleşir. iki artı birden üç bulunur. X eşittir üç için y de üçtür. Evet, o zaman tam bu noktaya denk geliyor. Yine bu doğruda x yerine üç yazarsam üçler yine sadeleşecek. Eksi iki artı üçten bir elde edilecektir. Burayı da devam ettirirsem tam bire denk geldiğini söyleyebilirim. Burada bir dikdörtgen meydana geldi. Uzun kenarı üç, kısa kenarı da üç ile bir arasındaki iki olan üçe iki. Bu dikdörtgenin tamamının alanı üç çarpı ikiden altıdır. Bizden sadece şu iki üçgenin alanı isteniyor. Dikdörtgenin köşegenleri çizilmiş dikkat ederseniz. Bu durumda dört tane üçgen meydana geliyordu. Ve bu üçgenler alan olarak birbirine eşitti. dört A altı olarak elde edildi o zaman. Dikdörtgenin tamamı iki çarpı üçten. Bize iki A lazım. Yarısını alıyorum. Cevabımız üçtür.